Ee, Kayseri'nin merkez mahallesi Tavlusu Mahallesi.
Evet.
Evet, evet,
Tavlusu'nun içi, Kayseri'nin merkezindeyiz şu anda.
Evet.
evet.
Doğru mu?
Merkeze bağlı.
Evet.
Seslenecek kadar yakın.
Sesinizi duy, çağırdığınızda Büyükşehir Belediye Başkanı,
Duyacak kadar.
Aynen.
Evet.
Melikgazi Belediye Başkanı'nın duyacağı kadar yakın bir yerdeyiz.
Aynen. Yakınız Kayseri'ye.
Yakın, evet, yakın yerdeyiz.
Ancak burada herhalde doğal gaz yok diye biliyorduk ama kanalizasyon da yok herhalde.
Altyapısı yok. Yok.
Altyapıda hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Kanalizasyon da yok. Foseptik suları yola akıyor.
Hiçbir şey yok.
Aynen.
Yazın sinekten, kokudan, pislikten
Benim evin altı.
Duramıyoruz.
oturulmuyor. Ve iki bin yirmi üç yılında Nisan ayında bana Kayseri Gaz sözleşme yaptığı halde halen daha gelmedi.
Yani Kayseri Gaz'da sözleşme yaptınız
Evet.
Evet.
Ücretlerini de yatırdık.
ama hala ücretini yatırdınız, hala gaz gelmedi.
Ücretlerini de yatırdık, gelmedi.
Şimdi e, belediye başvurduk. Dediler ki yolunuz belli değil. Buraya kepçe gönderdiler. Yalandan şuradan bir tane kepçe ağzından şuraya
Yalandan bir tane açtım. He.
Seçimden hemen önce.
kadar geldi.
O da gitti.
Ha dedim ki arkadaş şuraya bir şey yapın, dönüş yerimiz olsun.
Daha
Dedi ya daha kırıcı gelecek. kırk santim buraya yaşayacak da aşağı.
Evet.
Gidiş o gidiş. Daha da göreceğiz. Bu sene gene gittik. Vali Bey gelmiş e, buraya. Demiş ki buraya
İki sefer gelmiş.
Gelsinler.
he, buraya bu sene doğalgazdan altyapının gelmesi lazım.
Ee, yukarıda en sondaki evin orada bak. Mesela orada tapusuz evler var. Oraya kadar doğalgaz var. Şu görünen beyaz ev var. Oraya kadar doğalgaz, kanalizasyon var. Ama bizim burada yok. Tapumuz var. Yapı kayıt belgemiz var. Her şeyimiz var. Dilekçemiz var. Ama
Bizden herhangi vergi alıyorsunuz.
Bir şeyimiz yok.
Çöp belgesiydi.
her şeyi ödüyoruz.
Abinin vermiş olduğu belgeden de gösterebilirim. Ee, dördüncü ayın üçü iki bin yirmi üç yılında Kayseri Gaz'da abim anlaşma yapmış ve iki bin beş yüz on dokuz lira para yatırmış.
Aynı evraklarımız bizim de var.
Ve bu evraklara rağmen hala doğalgaz <coughs> mahalleye gelmemiş.
Evimizde mevcut.
Madem ki buranın bir problemi varsa neden Kayseri Gaz'da, Kayseri
Neden alıyorsunuz parayı?
Biz ulaştık.
Gaz'da vatandaş arasında bir protokol imzalıyorsunuz?
Biz tekrardan ulaştık.
Vatandaştan parasını alıyorsunuz. Hala gazı getirmiyorsunuz. Onu da bırakın. Artık bu çağda, bu çağda hala burada altyapı kanalizasyon olmaz mı? Yani bu vatandaşın sıkıntıların
Merkeze on bir kilometre.
on kilometre.
on kilometre ya, ne
valiliğe on
Meydandan
kilometre?
kilometre burası.
on kilometre ne?
Aynen.
Şu, şuradan eski yolumuzdan
meydandan buraya on kilometre.
on kilometre.
merkezden altı kilometre.
Aynen.
Yazıktır, günahtır.
altı kilometre merkezden şuradan.
Bu vatandaşın sorunlarına çözüm üretin artık.
Değil mi?
Tabii yazık, ihtiyarladık, yapamıyor artık.
Aynen. Aynen.
Gidiyor bizim buraya niye gelmiyor? Ben bunu anlamıyorum. Ha.
Ya doğalgaz yüzünden gidiyorlar buradan.
Hatta böyle denildi. Dediler ki birileri cezalandırmış burayı. İsmini de vermek, verebilirim.
Siyasi arkadaşlar.
Tamam mı?
Aynen.
Niye gelmiyor?
Ve yüzde seksen de AK Parti'ye bu, bu mahalleden
Aynen öyle.
Sen de önce
oy çıkıyor yani.
Evet, evet.
Evet,
Evet.
verdiğim
evet.
Ya buna rağmen yazıktır, günahtır.
Benim yani başımızdaki reis gidiyor Suriyelilere, dışarıya, dışarının insanına yardım ediyorsa ben burada o zaman
Baş, ha.
Senden sözleşme yapıp paranı alıp iki yıldan beri hala senin gazını getirmiyorsa bu senin problemin değil ki.
Ne dediler?
Başkanım.
Paranızı geri ödeyelim. Şu anda öyle bir projemiz yok dediler.
Fakat ilk bize denildiğinde, bizden sözleşmeleri yapılıp da paramızı aldıklarında bize denildiklerinde biz projeyi yaptık. Sizin oraya şu şekilde geleceğiz ama onay bekliyoruz dediler. Ondan sonra bize geri dönüş, paranızı geri iade alın
Belediye
Ben gitmedim.
dediler.
O günde yok.
Geldi, bir gösteriş yaptılar.
Üç gün kala seçime üç gün kala geldi.
Buraya bir lira sıyırdılar.
Bir gün çalıştı, çekti gittiler.
Ondan sonra bıraktılar. Sözde kırk santim kırıcı geldi buraya kalacaktı. Dedim ki arkadaş şuraya bir genişle araba dönüş yerim olsun.
Yol açacak.
Daha buradayız dedi. Bir geldim, ablam çay getirdi.
He.
Bir bardak çay içtiler, gidiş oldu. Daha da gelecek.
O da gidiyor.
Ondan sonra da gelmediler.
Ondan sonra telefonlara
Gelmediler
Yok yok yok
çıkmadılar.
başkanım.
yok yok.
Şimdi seçimden seçime gelirler buraya. Melikgazi olsun, Büyükşehir olsun, seçimden seçime gelirler. Zaten bir insan aptal olsa ne olacak?